Üçüncü Dünya Savaşı fikri, insanlığın zihninde karanlık bir gölge gibi dolaşıyor. Bugün, iki bin yirmi beşin ortasında bu korku yeniden gündemde. Artan uluslararası gerilimler ve yeni ittifaklar bu ihtimali besliyor. Tarih, büyük savaşların çoğu zaman küçük kıvılcımlarla başladığını gösterdi. Küreselleşme, ülkeleri birbirine görünmez iplerle bağladı. Bu, barışı teşvik ederken aynı zamanda kriz anında domino etkisi yaratabilir. Savaş artık sadece cephelerde değil, borsalarda, siber uzayda ve insanların zihinlerinde yaşanacak. Dünya çok kutuplu hale geldi. A B D, Çin, Rusya ve bölgesel aktörler arasında güç dengeleri sürekli değişiyor. Bu çok kutupluluk, ittifakları kırılgan ve pazarlıkları daha çetin kılıyor. Üçüncü Dünya Savaşı ihtimalini değerlendirirken, geçmişin derslerini bugünün karmaşık gerçekleriyle birleştirmek zorundayız. Bu sadece askeri değil, ekonomik ve psikolojik bir analiz gerektiriyor. Tarihten ders almayanlar, onu tekrar yaşamaya mahkumdur. Bu yüzden bu konuyu soğukkanlılıkla ve gerçekçi bir bakış açısıyla ele almak şart. Olası bir küresel çatışmada ittifakların konumu belirleyici olacak. Başrolde NATO var. A B D'nin liderliği ittifakın bel kemiği. Ancak NATO içinde çıkar çatışmaları ve görüş ayrılıkları mevcut. Rusya ve Çin'in yakınlaşması NATO için en zorlu senaryolardan biri. Bölgesel ittifaklar ve ikili ilişkiler de kritik rol oynayacak. Quad ve Orta Doğu'daki yeni bloklar buna örnek. Savaş başladığında ittifaklar hızla değişebilir. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Ekonomik baskılar ve iç politik çalkantılar ülkeleri verdikleri sözleri sorgulamaya itebilir. Kriz anında liderlerin ve toplumların refleksi asıl belirleyici olacak. Savaşta güven, en nadir bulunan değer haline gelir. Savaşın kaderini askeri kapasite ve teknoloji belirler. Modern savaşta yapay zeka, hipersonik füzeler, siber saldırılar ve uzay tabanlı sistemler öne çıkıyor. Savunma teknolojileri pahalı ve asla tam koruma sağlamaz. Saldırganın bir kez başarılı olması yeterli. Siber savaş, ülkeleri tank göndermeden çökertme potansiyeline sahip. Büyük devletler, siber alana dev yatırımlar yapıyor. Savaşın ilk kurşunu belki de bir klavyeden çıkacak. Ancak en gelişmiş silahı bile kullanan insandır. Moral, halk desteği ve liderlik hala belirleyici. Teknolojik üstünlük her zaman zafer getirmez. Kararlılık ve inanç da önemlidir. Askeri kapasiteyi değerlendirirken sadece envantere değil, toplumsal dayanıklılığa da bakmak gerekir. Sonuçta bir milletin bedel ödemeye ne kadar hazır olduğu sonucu belirler. Nükleer silahlar, insanlığın kendi kendini yok etme potansiyelinin en somut ifadesi.
Dehşet dengesi, büyük güçler arasında doğrudan savaşı bugüne kadar engelledi. Ancak nükleer silaha sahip ülke sayısı arttı. Denge daha kırılgan. Yanlış bir alarm, lider hatası veya terör tehdidi felaketi tetikleyebilir. Nükleer silahlar barışı korurken, insanlığı sürekli bir tehdit altında tutuyor. Bu silahlar, büyük güçleri doğrudan çatışmadan alıkoyarken, vekalet savaşlarını körüklüyor. Olası bir dünya savaşında, büyük güçler doğrudan değil, müttefikler ve vekiller üzerinden çatışabilir. Nükleer denge, savaşı engellese de, insanlığın geleceği üzerinde en büyük tehdit olmaya devam ediyor. Yanlış bir kararın bedeli, tüm gezegen olabilir. Nükleer caydırıcılık, bir sigorta gibi görünse de, aslında riskli bir kumardır. Büyük bir savaşta, tarafsız kalmak her zamankinden daha zor. İsviçre, coğrafyası ve milis sistemiyle tarafsızlığını korudu. Ama bu artık lüks haline geldi. Finlandiya, Rusya tehdidiyle tarafsızlığı bırakıp NATO'ya katıldı. Tarafsızlık sadece istemekle değil, büyük güçlerin de buna saygı göstermesiyle mümkün. Japonya, pasifist anayasasına rağmen Çin ve Kuzey Kore tehdidiyle güvenlik politikasını gözden geçiriyor. A B D ile ittifakı, Japonya'yı olası bir çatışmada taraf haline getirebilir. Coğrafi olarak izole ve stratejik önemi az ülkeler tarafsız kalabilir. Ama küresel savaşta bu da garanti değil. Kaynak ihtiyacı ve lojistik arayışı en uzak köşeleri bile savaşın içine çekebilir. Tarafsızlık, büyük bir irade ve şans gerektirir. Modern dünyada tarafsız kalmak, ha her zamankinden daha kırılgan bir sanat. Bir ülkenin savaşta ayakta kalması, sadece askeri güce değil, coğrafya, ekonomi ve siber güvenliğe bağlı. Dağlar, çöller, okyanuslar doğal savunma sağlar. Ada ülkeleri avantajlı olabilir. Stratejik konum bazen lütuf, bazen lanet olur. Ekonomik bağımsızlık, uzun savaşlarda hayati önemdedir. Dışa bağımlı ülkeler hızla zayıflar. Kendi kendine yetebilen ülkeler, kuşatmaya daha iyi dayanır. Siber güvenlik, modern çağın en kritik savunma hattı. Enerji, finans ve ulaşım sistemleri siber saldırılara karşı ne kadar korunaklı? Güçlü siber savunma, hem koruma hem de misilleme imkanı sunar. Gerçek güç, sadece vurma değil, darbelere dayanma kapasitesindedir. Akıllı devletler, askeri harcamaların yanında bu görünmez savunma hatlarını da güçlendirir. Türkiye'nin konumu jeopolitik açıdan hem fırsat hem risk barındırıyor. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının kontrolü, Türkiye'ye stratejik bir koz veriyor. NATO'nun büyük bir üyesi olarak Türkiye, güvenlik şemsiyesi altında ama aynı zamanda ön cephede. Rusya ile derin ekonomik ve askeri ilişkiler, Türkiye'nin Batı ile tam bir kopuş yaşamasını engelliyor. Olası bir savaşta, Türkiye denge politikası izlemeye çalışacak. Hem NATO sorumlulukları hem de Rusya ile ilişkiler arasında hassas bir denge gerekecek.
Türkiye, aktif tarafsızlık ile dengeli taraf tutma arasında gidip gelecek. Ama coğrafya kaderdir. Türkiye'nin kenarda durma lüksü yok. Boğazların bekçisi olmak, Türkiye'yi olayların merkezine yerleştirir. Türkiye'nin kaderi, satranç ustalığıyla hamle yapmak ve iki ateş arasında ayakta kalabilmektir. Sonunda temel soru şu. Savaşta güçlü olmak mı, görünmez kalmak mı daha akıllıca? Güçlü olmak, masada söz hakkı ve caydırıcılık sağlar ama sizi hedef haline getirir. Görünmez kalmak, fırtınadan korunma imkanı sunar ama söz hakkınız azalır ve kolay hedef olabilirsiniz. Her iki stratejinin de avantajları ve riskleri var. Asıl marifet, bu iki uç arasında denge kurabilmekte. Gerektiğinde gücünü gösterecek kadar caydırıcı ama gereksiz yere dikkat çekmeyecek kadar akıllı olmak. Gelecek, en iyi uyum sağlayan ve akıllıca strateji belirleyenindir. Güç mü, görünmezlik mi? Cevabı tarih yazacak. Belki de en doğrusu hem güçlü hem de görünmez olabilmekte.